Evet, herkese merhabalar arkadaşlar, ben Türk Army'den Eren. Bugün sizlere gerçekten çok seveceğinizi umduğum bir oyun videosu çekiyorum. Oyunu sağ alt köşede mouse'un olduğu yerde de görebilirsiniz adını. Sleeping Dogs. Evet, çok güzel bir oyun. Ama ben demosunu oynuyorum. Başları geçelim ya. Böyle ben izlemeyi pek sevmem. Evet. Böyle. Ben dövmeyi seviyorum böyle adamları. Uçan tekmeyi de gömdük. Bak şimdi. Uf. Ne diyorsun lan? Yanlış adama vurdum. Dur lan. Sen ne diyorsun lan? Başka var mı? Bak. Yes. Bak şunu çok seviyorum. Ah bu değildi be. Kalkar mı bir daha? Kalkar. Kafasında patlattım. Oh. Çok güzel oluyor ya. Bir dakika bir dakika. Gerizekalı. Bana artistik yapıyorlar var ya, dövesim geliyor. Ben peşimden mi koşuyordun sen? Ulan şunun ortasına çakacağım yumruğu, gerizekalı. Artist gibi. Çok güzel bir oyun ya. Adamın ağzına vurur. Of. Ne güzel koydum kadına ben be. Bak onu da buraya. Bir de bana böyle artistik yapıyorlar ya, kalkıyorlar. Aa. Bir dakika. Bak kaç kişi geliyor bak.
Of. Çok güzel vuruyorum ya. Tamam. Biz bununla konuşuyoruz şimdi. Muhabbet edeceğiz. Bu bize bir şeyler falan filan söyleyecek. Bak şunu çok seviyorum. Bak epic skill hareketlerimiz de var. Oh. Lan. Ne yaptığını sanıyorsun gerizekalı? Kim bağırıyor ya? Bak işte şunu yakalayacağız biz. Birazdan şu kel herif var ya. Onun peşine. Sprinte sprinte koş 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 koş. Deper at koş. Oo abicim biz siz nereye gidiyorsun ya? Bak epic skill hareketleri bak. Oh son anda. O da bunun çeteleri mesela şu herifin çetesi falan var. Bunların ağızlarını bunları kırıyoruz. Çok güzel oluyor valla. Yani adam dövmenin en eğlenceli hali galiba bu oyun. Çok psikopat bir oyun. Ah yapamadım. Ablacım çık önümden ya. Bak şimdi. Wow. Çok güzel be. Abi çok güzel atlıyoruz ya şaka maka. Çok güzel epic skill hareketlerimiz var. Ha ilk kavga burada başlıyor. Adamın suçu yoktu ama yapacak da bir şey de yok. Ha yok ilk kavga burada başlamıyor. Ha şuralar geçtikten sonra başlıyordu. Şunun çetesi falan geliyor işte. Ah bak şu kapıyı açıyoruz. İşte. Var mı lan gelecek ilk? Öyle ha. Uy. O çok güzel dövüşüyor ya. Kalk ayağa kalk. O bir de böyle ölüm sahnelerini izletiyor. O çok güzel oluyor yani.
Şimdi bunlarla savaşacağız. En sonunda o kel herifle dövüşeceğiz böyle. Bak bir tane ölüm sahnesi göstereyim. Ya bu çok ölüm değil de işte adamın kafasının içine sokuyor. Daha değişikleri de var. Bak mesela bir dakika şunu. O bak. Gördün mü? Öyle kafasını işte içeri sokuyor. Oho işte <laughs> ho oy suratını değiştik. Bir de şuradan aşağı atıyor. Dur bakayım yapacak mı? Yapmadı. Şimdi bari bunu at. Oh çok güzel vurdu. İşte bu. Oh. Abi adam bıçak kullanıyor yani. Benim yapacak bir şeyim yok. Abi. Geberttim mi lan? Oo geberttim. Bunu izlememiz lazım. Polis don dedi. Dur demedi. Allah Allah. Polis don mu diyordu? Neyse geç. İzlemeye gerek yok. Evet, birinci görevimiz tamamlandı. Evet. Güzel oyun. Gerçekten güzel ha. Neyse izleme izleme. Sıkıyor adamı. Daraltı basıyor insana. Oo. Yok artık abi, burada mı kapışacağız? Ha tamam. Yeşil olan yere gideceğiz. O burada kapışmak çok zevklidir be. Bir dakika arkadaşlar.
Evet, kusura bakmayın, kapı çaldı, hemen döndüm. Var mı lan isteyen? Evet, işte bu. Ya sen kime yumruk attığını biliyorsun herhalde, değil mi? Ha. Şuraya sok şunun kafasını. Ha. Oo. Oho, işte bu. Oh, öküz. Oh. Öküz ya. Neyse. Aa, bekleyince can mı doluyor? Hayır. Neyse. Abi bir de bunlar... Oh. Abi bu sahneyi çok seviyorum. Ben burayı izlemiştim. Oynamadım da. Bak ben burada inadına son adama yapacağım sadece o hareketi. Ya da dur lan. İsteyen var mı? Gel. Sana atla, sana gel. Bak bunların da bıçaklı olanlar nedense atılmıyor öyle kolay kolay. Oh, <laughs> oh evet. İsteyen var mı lan? Ha? Oo. O birazcık kötü oldu, canımızı aldı. Geber. O abi buradan başla. Neyse. En azından şimdi biraz daha iyi dövüşebiliriz. İsteyen var mı lan?
Var mı lan başka isteyen? Ha, öyle adam olun lan. Biz yol geçen hanımıyız. Havanız kime sizin? Yeah. Bu hayvan, bu hayvan. Abi yapma abi. Abi özür dilerim abi. <laughs> Abi işte bu. Neyse. Çok güzel. Adamların ağızlarını burnuna çok güzel kırıyorum valla. Ah. İşte gene bu sahne. Ulan. İsteyen var mı? Sen de cayır cayır yakalım. Evet. Bir tanesi kaçtı mı? O ne oldu? Ha, buradan mı gidiyoruz oraya? Aynen. Oo güzel. Tamam, silahımız da oldu. Kapıları koşarak kırıyoruz. Oho, silahlı çatışma çıktı bu sefer de. Hadi bakalım.
Ulan oyun o kadar güzel ki yani oynamaktan konuşamıyorum o derece. Ne oluyor lan? Nerede ateş ediyorlar? Ha. Bir tanesi buraya geldi. Geldiğinde ya geber işte. Space yaparsak direkt aşağı atlarız. Yani yapmayı ben de isterim ama. Hop. Bak. Anasını. Mal. Adam yanında nitrojen bilmem nesi var. Hiç dışarı çıkar mı? Manyak bu ne bu ya? Oo. <laughs> Abi işte bu. Topla. Topla lan bu silah. Bunun mermileri bu. Neyse tam aynı silahmış biz.
Fuck. Siwa, you're coming with me. Fuck you! You're not taking me alive! Alright, light it up!
Bu malı mı kovalayacağız şimdi bir de?
Stop goddamn chasing me! Help me!
Fuck you! God damn it! What are you doing? Let go of me! You fucking small people! God damn it! Let go of me! Shit! I said don't move!
Çok güzel lan. Abi ben <laughs> kusura bakmayın ama hiç konuşamadım. Neyse bu videoyu da bari burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız likelayıp yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.